Prensip meselesi bu karıcığım, şey nerede kaldı bu damat?
Ay çıldıracağım, kız da bir türlü giyinemedi gitti.
Hadi.
Yahu Leyla'yı almaya gitmiyor muyuz?
Abicim!
Şey, komiser bey kardeşim, e,
Bana vazifemi mi öğreteceksin arkadaş?
Affedersiniz. Beyefendi, e, komiser beyefendi, siz bizi düğün evine...
Vazife başında memura hakaret etme arkadaş!
Estağfurullah efendim. Ama... Beyefendi ben...
İtirazı bırakın da gidin şu arabaya.
Ne münasebet!
Birisi sizinle görüşecek efendim.
Ee, e, bırak bu numaraları!
Ama masum bir kızı...
Kanuna karşı mı geliyorsun arkadaş? Sana arabaya git dediler.
Beni affedecek misin?
Sana hiçbir zaman kırılmadım ki. Canım sevgilim.
Gel.
Ben hazırım anneciğim.
Biraz daha oyalan kızım, damat yok meydanda.
Ne?
Vallahi beyefendiciğim söyledim ben kendilerine ama inanmadılar.
Bu ne hal oğlum, bu kadar geç kalınmaz! Prensip meselesi!
Hey! Dur lan!
Ay çıldıracağım anneciğim!
Ay geldi galiba, dur bakayım. <gasps>
Anne, anneciğim, ne oldu?
Elinin körü oldu yavrucuğum.
Anneciğim!
Anneni çağırmayı bırak da soyun bebeğim.
Ne?
Soyun ulan soyun diyorum sana!
Kıpırdamayalım beyler, vapur yana yatıyor.
Prensip meselesi bu, kızıma ne yapıyorsunuz yukarıda? Ne yapıyorsunuz kızıma?
Nal sakıyor küçük hanıma. Merak etme, bir şeyciği kalmaz.
Beyefendi olur mu?
Kovboyculuk oynatmayın bana! Vallahi ayıp oluyor be!
Gel lan buraya!
Aman Allah'ım, bu ne?
Prensip meselesi bey abi.
Canım.
Beğendin mi?
Harikasın sevgilim. O senin beğenmediğin iki dirhem bir çekirdek değilim artık.
Canım sevgilim benim.
Bana bir dakika müsaade et. Büyük Allah'ım be! Hani geçenlerde iki çift laf etmiştim ya. Kusura bakma, eşekliğime ver. Allah'ım!